Bu, bir milletin kalbine gömülen ölümsüz bir kahramanın hikayesidir. Pilot Yüzbaşı Cengiz Topel. Çocukluk hayali gökyüzüydü. Kuleli'den Harp Okulu'na, oradan da Kanada'daki pilotluk eğitimine uzanan bir yolculuktu onunkisi. 1963'te yüzbaşı olduğunda Türk Hava Kuvvetleri'nin en yetenekli pilotlarındandı. 1964'te Kıbrıs'ta EOKA terörü Türklere karşı katliama dönüşmüştü. Türkiye'nin cevabı netti: Hava harekatı. Cengiz Topel, Eskişehir'deki 112. Filo'nun dörtlü kol lideri olarak görevlendirildi. Hedefleri Gemi Konağı Limanı'ndaki Rum hücum botlarıydı. 8 Ağustos 1964. Topel ve kolu Kıbrıs'a doğru havalandı. Kıbrıs semaları o gün bir mahşer yeriydi. Yoğun bir uçaksavar ateşiyle karşılandılar. Topel, hücumbotlara ilk dalışını yaptı. İkinci dalışa geçerken uçağı yerden isabet aldı. Telsizde kol arkadaşı Üsteğmen Öztarhan'ın çaresiz sesi yankılandı. "Yüzbaşım, cayır cayır yanıyorsun, atla!" Topel, son anda kendini fırlatma koltuğuyla uçaktan attı. Paraşütü bir Rum köyünün yakınına süzüldü. Yere indiğinde Rum askerleri tarafından esir alındı. Türkiye, pilotunun derhal iadesini istedi. Ama Rum radyosu bir gün sonra şehit olduğu haberini duyurdu. Lefkoşa Rum Hastanesi'nin raporu inandırıcı değildi. Gerçek, naaşı teslim alındığında ortaya çıktı. Savaş hukukunu hiçe sayan, insanlık dışı işkencelere maruz kalmıştı. Bir kahraman olarak şehit olmuştu. Naaşı 12 Ağustos'ta büyük diplomatik çabalarla Türkiye'ye getirildi. İstanbul'da ise Sultanahmet Camii'nde tarihi bir kalabalık vardı. Annesi Mebuze Hanım, metanetle oğlunu son yolculuğuna uğurladı. Silah arkadaşları onu omuzlarında taşıdı. Kortej, Vatan Caddesi'nden Edirnekapı'ya bir insan selinin içinden geçti ve Sakız Ağacı Hava Şehitliği'ne Kıbrıs'tan getirilen toprakla defnedildi. O, Cumhuriyet tarihinin ilk hava harp şehidiydi. Adı Kıbrıs'ta bir hastaneye, bir köye verildi. Türkiye'nin her şehrinde bir sokağa, bir okula, bir meydana onun adı kazındı. Bursa'da, Eskişehir'de heykelleri dikildi. O, artık sadece bir pilot değil, bir semboldü. Vatan sevgisinin, cesaretin ve fedakarlığın sembolü.